Sedat Peker'den Buket Aydın, Emir Sarıgül ve Yıldırım Demirören iddiaları. Sedat Peker, Yıldırım Demirören'le ilgili yeni iddialarda bulundu. Peker, Demirören'in bir zamanlar isim vermeden haber spikeri Buket Aydın'la ilişkisi olduğunu, Aydın'ın Demirören'i aldattığını, bu yüzden işten çıkarıldığını ileri sürdü. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Yıldırım Demirören'e seslenerek, sen eşime yönelik saygısızca haberler yaptırdın. Bunun intikamını da bir ila iki saat sonra yapacağım paylaşımla alacağım. Beni lütfen ayıplamayın, demişti. Peker, isim vermedi ancak yaptığı açıklamalarla sunucu Buket Aydın'ın Yıldırım Demirören ile ilişkisi olduğunu ve T D P Genel Başkanı Mustafa Sarıgül'ün oğlu Emir Sarıgül ile Demirören'i aldattığını öne sürdü. Buket Aydın'ın Emir Sarıgül'den, trafiğe takılmamak için, tahsisli plaka istediğini, Sarıgül'ün de Cihan Ekşioğlu'nun tahsisli plakasının ikizini yapıp Aydın'a verdiğini iddia eden Peker, Demirören'in tahsisli plakayı araştırınca aldatıldığını öğrendiğini yazdı. Peker, Demirören'in Buket Aydın'ı, aldatıldığını öğrendikten sonra işten çıkarttırdığını ileri sürdü. Deli Çavuş isimli Twitter hesabından açıklamalarına devam eden Peker'in paylaşımları şöyle: Lan pambıkören, rahmetsiz babanı ilk yirmi beş tweetimle mezarında nasıl ayağa diktim? Gördün değil mi? Şimdi ise, mahremime karşı saygısızca yaptırdığın haberlerden dolayı aile huzurunu kaçıracağım. Bunu ise utanarak değil, mutlulukla yapacağım. Çünkü en başında söylemiştim, benimle mertçe savaşanlar, karşılarında adil bir düşman bulacaklar. Senin gibi kahpeler ise bir şeytanla karşılaşacaklar. Pambığı sana takacağım tüpçü. Namusun yok lan senin. Beni en çok ne mutlu ediyor biliyor musun? Tüm bu iğrençlikleri şu an okuyup öğrendikleri halde. İstifa etmeyerek, senin medya grubunda çalışmaya devam eden, namusları aldıkları maaş kadar olan kemiklik köpeklerin sözde gazetecilerin okuyor olması. Tamam ben suçluyum, tamam kahraman değilim, tamam Türk gençliğinin örnek alacağı bir lider de değilim. Vallahi kabul, billahi kabul. Lan devletin resmi raporlarında var, babası kaç tane adamı öldürüp, mallarının parasının yağmalanmasını sağlamış. Lan gerçek bir suç örgütü, kaplama değil gerçek. Bana operasyon yapıldığında günlerce haber yaptınız. Ulan bütün herkes tahliye oldu, ulan. Bir satır haber yapmaz mı insan? Ulan sizin namusunuz yok mu? Lan pambıkören, geliyor gelmekte olan. Bak sana bir şey söyleyeyim, avukatlarım uluslararası arenada uğraşıyor. Video çekmeye başlayacağım. Yüce Allah'a yemin olsun bu anlattıklarım ne ki, rahmetsiz baban ve seninle ilgili yarım oda dolusu evrağım var. Gözlerime kan oturdu okumaktan. Sizi köçek gibi oynatacağım. Sana pambığı taktım pambıkören. Şimdi yazacaklarım için bu şerefsizin saygıdeğer eşi hanımefendiden özür dilerim. Ancak sizin kocanız kahpe. Sizin üzüleceğinizi biliyorum. Ancak ödeşmek adettendir. Bizim kahpe pambıkören var ya, bunun bir tane manitası var, gerçi dünya kadar var da bu özel.
Bu hanımefendinin ismini vermeyeceğim, bana yakışmaz.
Allah'ın kulu demedi.
Bu pambıkören sevgilisini çok yeterli olmadığı halde haber bülteni sunucusu yapmıştı.
Ben bu ülkenin vatandaşı değil miyim?
O zamanlarda bir tartışmalar olmuştu.
Bu ülkenin kimliğini taşımıyor mu?
Bu kişi bu görevi yapabilir mi, yapamaz mı diye. Neyse konumuz bu değil. Pambıkören'in sevgilisi bizimkini boynuzluyor. Peki kimle boynuzluyor biliyor musunuz?
Namuslu adam, bu adam
Bu konu nasıl ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Anlatacağım daha.
namus sahibi adam.
Her şeyi anlatacağım. Lan pambıkören, sana pambığı takacağım oğlum, benden kurtuluşun yok.
Beğenirsin beğenmezsin. Aynı sahip olmazsın.
Sanki tahsilat yapılacak evraklar benim eşimin çalışma odasındaki kasadan çıkmış gibi haberler yaptırdın.
Ama ya bir adam bir adam
Ulan düşünmedin mi, bir anne üzülür bu kişi bir avukat üzülür demedin mi?
Bir de bazı arkadaşlar diyorlar ki ya seni böyle böyle farklı insanlar
Bazı kahpeler de diyorlar ki, Sedat Peker anlaşacak. Ben anlaşmayacağım. Gerekirse öleceğim ancak misyonumu yerine getireceğim.
yok.
Lan derin Mehmet, alkolü bırakmıştım ama senin hatırına çilingir sofrası kuracağım, seni de köçek gibi oynatacağım.
Ya AK Parti'nin taraftarları hala daha çok neden tweet atmıyorlar sadece hesaplarla bak.
İranlı suikastçiler he. Lan derin Mehmet, bu Pambıkören'in rahmetsiz babası ile çevirdiğiniz tezgahları da biliyorum.
Hesaplarla sallıyor.
Başta Turan Çevik olmak üzere kaç kişiye tezgah kurdunuz, hepsini biliyorum da, öz Türkçe konusunda hassas olan dostlarımız, lütfen kusura bakmayın bu şekilde anlatınca daha eğlenceli oluyor.
Biliyorlar anlattıklarım doğru. Ya halkı veya halkı haksızlığa karşı getiremiyor. Doğru anlattım, biliyorum.
Neyse konumuza dönelim, bizim haber spikeri olan kız bir siyasi partinin genel başkanının oğlu olan Emir kardeşimize abayı yakıyor.
Çok enteresan.
Bizim haber spikeri kardeşimiz, herkes tahsisli plaka kullanırken bozulmuş olacak ki, Emir kardeşimizden rica ediyor, randevulara geç gelme nedenim trafiğe takılıyorum, bana tahsisli plaka çıkar, diyor.
Şair ama şaire ben onlardan değilim.
Tabi Emir kardeşimiz kurnaz ya da fazla masrafa girip bahşiş vermek istemediği için Cihan Ekşioğlu'nun tahsisli plakasının ikizini yapıp, sevgilisinin arabasına monte ediyor, yani ikizini bastırıyor.
Nazım Hikmet'i onlardan daha çok severim. on yedi yaşında beraber bir gazeteci
Tabi Pambıkören bu değişikliği fark ediyor.
için tabii önce Ankara'ya gidenler Atatürk'le görüşmeden önce onlara bir not veriyor.
Devletteki dostları vasıtası ile bu plakayı araştırırken, plakanın Cihan Ekşioğlu'na ait olduğunu tespit ediyor.
Bunlardan bırak işte diyorlar ki
Cihan Ekşioğlu'nu telefonu ile arıyor, sen benim sevgilimle beraber misin diyor.
ajan olabilir. Atatürk onları kırmadan
Cihan Ekşioğlu garibim hiçbir şeyden haberi yok. Namuslu davranıp, ben kimsenin sevgilisi ile beraber olmam diyor.
yazabilenler
Tabi trafik karışıyor.
biriniz orada ya, diyorlar Kurtuluş
Aldatılmış olmanın üzüntüsü ile bizim boynuzlu Pambıkören, spikerin işine son veriyor.
ismini tam otuz beş
Lan Pambıkören, lan kahpe nasıl intikamım güzel oldu mu? Sen kahpesin lan, kesin cezaevine gireceksin.
o arkadan başkanı arkadaş.
Bu düzen böyle sürmez.
Onlara yemek ikram ediyor.
Gayretullah'a savaş açan kimse galip gelemez. Lan kahpe, yüzyılın düğünü diye Pambıkören ailesi ve Kalyoncuoğlu ailesinin evlilik yolu ile birleşmesini duyurdunuz ya, ulan spiker kızı düğüne davet ediyorsun.
Orada adamın sonra hikaye Nazım Hikmet
Yenge hanımla yaptığınız kavgayı da anlatayım mı?
tamamen bu
Oğlum size bir adım mesafedeyim. Benim kızlarımın gözyaşlarına yenileceksiniz.
o ana kadar hiçbir sorun yok.
Kızlarımın gözyaşlarından ziyade, maddi sebeplerle intihar eden annelerin, babaların çektiği acılara yenileceksiniz.
Atatürk'ün
Ulan kahpe, bir hafta önce Kırıkkale'nin girişindeki Alabaylar Market'in sahibi Emrah Akpınar intihar etti.
Bir not bıraktı.
İşte birini istediği zaman araba yollayıp adam içinden şey diyor, Nazım çağırın diyor, gelsin.
Bıraktığı notta, alacaklılarına yalvarıyordu. Kendimi öldürüyorum, ben artık battım. Borçlarımı ödeyecek param yok. Lütfen alacaklarınız için ailemi rahatsız etmeyin. Ulan kahpeler, siz saraylarda yaşarken, birbirinizin manitasını düdüklerken insanlar parasızlıktan intihar ediyor.
Atatürk buyurun.
Neden televizyon kanalların bu haberleri yapmıyor? Doğru unutmuşum, size verilen talimat var, bu tip haberler yapmayın diye.
Nazım Hikmet Atatürk'ü Atatürk'ü
Her sabah ve geceleyin Yüce Allah'a dua ediyorum, çocuğuna elbise alamadığı için intihar eden, kızına istediği oyuncağı alamadığı için intihar eden annelerin ve babaların intikamına beni memur tayin edin Yüce Allah'ım diyorum.
diyor ki iyi geceler deyip
Büyük Üstad Mahsuni Şerif kararını vermemiş olabilir.
ee, şair ben değilim ama ortada eğmeyen adama saygı duyarım.
Ben kararımı verdim. Bana dar ağacı güzel, bana ölmek güzel, bana cezaevi güzel, bana işkence güzel. Lan pambıkören, sana pambığı tıkayacağım.
Atatürk'ü kardeşim ya, Atatürk diye.
Lan Pambıkören'in kemikli köpek olan çalışanları, hani lan namus, hani lan şeref.
Nasıl belediye başkanı çağırsa o bir hikaye daha anlatacağım.
Lan gazetecilik ahlakı deyip, her üç kelimenden birinde Uğur Mumcu'dan bahsedersiniz.
Sonra çocukları ve saz heyetine.
Ancak gerçeğinde sizler birer kemiklik köpeksiniz.
Ve Pamuk Öner.
Namusunuz yok lan sizin, onurunuz yok lan sizin.
Tabii Nazım
Lan pambıkören, saygı değer eşin üzülmesin diye Alaaddin Aykaç'ın senin yanındaki gerçek görevini yazmıyorum.
Kralların krallar vardır ya, alt ekibi yalakalık olsun diye.
O da Hasan Yeşildağ gibi büyük üstattır, Deyyus-u Ekber'dir.
Benim öğrencileri bunu ziyarete gidiyormuş, darbe yapacaklarmış falan.
Biliyorsunuz değil mi, ben ölsem de size kurtuluş yok.
Oluyor hayatı.
Rüyalarınıza gireceğim, sizi mahvedeceğim.
Ama dik duruyor.
Ulan bana neler ettiniz. Nedim Şener, benle ilgili atıp tutuyorsun.
Saygı. Aynı dünya görüşünde.
on beş Temmuz gecesi görüntünü her zaman hatırladıkça sana ses etmiyorum.
La Atatürk'e bunu kim diyebilir?
Sen de namuslu adamsın. Gerçi biraz psikolojin bozuk ancak olsun.
Bir kişi daha söylemiş, şimdi bak buna benzer
Nasıl Sayın Numan Kurtulmuş'a, Sayın İbrahim Kalın'a laf söylemediğim gibi sana da laf söylemeyeceğim.
masayı bırakıp sandalye bu masada
Çünkü sizler namuslu insanlarsınız. Para için ruhunu satanlardan değilsiniz. Lan pambıkören, senin bile bilmediğin ailenle ilgili bende ne hikayeler var, hepsi gerçek delilli ispatlı.
beraber kalkalım.
Sen namuslu olmadığın için seninle hesabım var.
Ve orada kalıyor. Sonra diyor ki onun
Lan namusu maaşı kadar olanlar, ölsem de benden kurtulamayacaksınız.
karılarını gariplerle ona yol
Bende söz namustur.